Arkadaşlar bugün yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün mükemmel bir Minecraft videosunda devam. Üçüncü, üçüncü şeydeyiz. Hani buraya meşale yapacağız arkadaşlar bugün. Ee, hiçbir şeyimiz yok yani evimizin iç, içinde. Bir de şey yapmamız lazım arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Neydi adı? Ee, cam yapmamız lazım. Hemen camlarımız pişsin. Bir şimdilik ev aydınlanıyor zaten. Akşam oluyor. Biz yatalım hemen arkadaşlar. Hadi, hadi ya. Beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yapıştırın beğenileri. Abone olmayı da unutmayın. Uhu. Hadi hemen hemen oha atıyoruz artık. Beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Aa, benim videolarımı niye beğenmiyorsunuz ha? Ayıp oluyor hocam ya. Ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Hemen koşalım. Bir yere gidelim. Bulursam maden Allah Allah'ın izniyle. De. Şimdi biz oraya gidersek çıkarız. Tamam. Hemen. Geçenki bölümde izleyenler varsa, hiç izlemiyorlar. Ya izlemiyorsunuz ki. İzleyenler var diye. Var diyelim. Şu burada kalmıştık arkadaşlar. Çok kötüydü. Şimdi biz buradan nasıl geçeceğiz ki? Allah ya. Abi biz buradan zor geçeriz arkadaşlar. E kalkamıyorum da. E nerede ki bu konu? Heh, şurada. Bir kömür için derde girdik arkadaşlar. Bak bir kömürse kafayı yerim. Allah'a şükür. İki taneymiş. Kazalım şöyle bakalım. İki tane kömürle. İki saatte biz buraya boşa gelmişiz arkadaşlar. Allah'ım ya. Taş topladık ama iyi oldu. Şöyle şöyle. Buradan çok iyi toplarız arkadaşlar. İyi oldu buraya şey açtığımız. Oh be. Rahatladım. Üç tane kömürümüz var. Ama bak sadece üç tanecik. Çok az ya. Aa arkadaşlar kömür buldum. Ama biz bunları nasıl toplayacağız?
Yani o var. Şurada değil mi? Şuraya. Yol yapalım. Şuraya şöyle yapmayı deneyeceğim. Orada değil mi? Tamam. Şuraya da bir tane koyalım. Heh. Buradan kıralım arkadaşlar. Yetişebilir. Yetişiyor arkadaşlar oraya da. Aşağı ince hepsini alacağım. Ve arkadaşlar görevimiz başarılı oldu. Çok iyi mantık kullandık ve yaptık. Şu son şeyimizi koyduk. Buraya gidelim hemen. dokuz tane kömürcük bulduk. Kömürcük. Ama şimdilik ağaç yapalım. Evet, bu bölümde düşündüğüm gibi şu anlık şey yapmayı düşünüyorum. Çatı. Evi tek çatılık yapacağım. Çatıya çıkmayacağım ya da şöyle yapacağım. Ee, şöyle, şöyle yanlarını şöyle şöyle birleştireceğim. Yani olsun şöyle. Şimdilik ve biraz daha getiririz. Odun lazım. Ya ben odunları yakmıştım değil mi? Hepsi yandı. Aha, on sekiz tane arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi evimizde mükemmel olacak ya. Direkt meşale yapacağım ev için. Hiç şey yapmayacağım. Nerede bizim arkadaşlar? What? sekiz tane şey yaparız. İyi oldu bu. Bir tane şey yapalım. Neydi adı ya? Balta. Baltamız yok abicim ya. Şu kömürleri. Şunu al. Şunlardan bir şey yapmam lazım ya. Ağaç toplamaya gideceğim arkadaşlar bu, bu, bu bölümü. Ağaç toplamamız lazım. Yani ağırlıkla. yirmi sekiz tane mesela alırız, hepsini alalım.
otuz altı tane geldi. Meşale. Dik. Çıkalım buradan. Meşalemiz var. İyi işte. Evimiz aydınlandı artık. Ne maden bulursak çok iyi olur. Artık şuraya da koyalım. Şuraya da koyalım. Evimiz apayrı. Şuraya da bir tane koyalım. Tamamdır. Çok iyi oldu arkadaşlar. Şu an. Şuraları kıralım. Elimiz. Ben Minecraft anlamadım ya. Elinle nasıl kırıyorsan şey. Şimdi şu üç tane şey koyalım buraya. Ne yapalım? Şöyle şuraya koyalım. Cam. Şöyle, şöyle. Şuraya da bir tane koy, üç tane açalım. Çok güzel oluyor ya evimiz. Yapıştırın bu bir ev için bir beğeni ya. Ev için alın. Benim için değil. Ev için. Evin güzelliği için. Biraz klasik olabilir ama yine de evdir. Adamlar ev bulmak için zaten. Şimdi bu bölümde size dediğim gibi ağaç bulmam lazım. Şimdi benim balta yapmam lazım. O yüzden balta yapmak için şuraya girelim. Ya sen kapat. Şimdi hemen şuraya gidip nerede bu şunlardan yapalım. Bir tane ee, taş yok. Taş yok arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim ya. Allah'tan şu dibimizde taş varmış bir tane. Kazmayı da kırarız artık. İki tane alalım. Kazma kırılana kadar kazalım. Arkadaşlar şu an bir ses geldi. Duydunuz herhalde siz de. Duyduğunuz gibi geldi. Zombi var arkadaşlar. Şu an ben zombi gelince bir içime korku geliyor arkadaşlar. Elimde balta var ve öyle gideceğiz arkadaşlar. Şuraya karşıya kayamıza geçelim. Hatırladığınız gibi dünkü bölümde şey <laughs> arıları kızdırmıştık. Şeyini kırmıştık. Arılar kafayı yemişti kafayı. Aa, çubuk. Şu an arkadaşlar içimde çok pis bir korku var. Birisi gelecek şimdi beni arkamdan bir vuracak diye. Ha, hala düşüyor buradan şeyler. Arkadaşlar beleş elma alıyorsun bana.
Burayı da hatırlıyorum geçen bölümde. Bizim evin etrafına şey yapacağım arkadaşlar. Ağaç dikeceğim. Ağacımız var zaten yeterli kadar yine. Yeterince yetecek kadar. Ha, niye bu kadar büyükmüş bu ağaçta ya? Allah şükür. Ama oldu şeyimiz. Aa şurada. Ha burayı buradan az burayı full olsun arkadaşlar. Biter bu iş zaten. Şuraya kadar alalım. Hepsini al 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 al. Al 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 al. Alalım şunların hepsini. Alalım odunlarımızı. Bu sadece bir oyun ya. Ama Minecraft'ta çok yararlı bir oyun. Bence siz de oynayın. Oynamıyorsanız. Ana Allah oğlum bunu arkadaşlar bu önceden kalmış. Luffy diyorum ben bunu. O yüzden. Siz de bu oyuncuyu izliyorsanız like atmayı unutmayın. Bu oyuncuyu da takip etmeyi unutmayın. Çok iyi videoları var. Minecraft izliyorsanız bu oyuncuyu takip etmeyi unutmayın. Onun mükemmel videoları var. Yani onu takip ederseniz şu YouTube kanalını benim için de iyi olur. Ne, ben de onu takip ediyorum. Çok iyi videoları var. Şimdi koşmam lazım arkadaşlar. Zombi de varsa bize uyumazsan uyumadan kötü olur. Hayır hayır bak gir bak şuraya. Heh. Kapımızı kapatalım uyuyalım. Aa, arkadaşlar zombi gelecek diye çok korkuyorum ya. Ya şuradan bir uyumadı. Arkadaşlar bir anlamı anlatmak istiyorum size. Ben bir keresinde köy bulmuştum. Kapıyı açtım. Önüme Creeper çıktı, birden patladı. Öldüm sonra. Video bitti. Ama video çekmiyorum o zaman. Ben niye gidiyorum ya? Şu ağaçlarımızı çevirelim. doksan dokuz artı tane varmış. Evet. Hadi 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 hadi. Çok uzun sürüyor ya bunları yapması da. Değil mi? Arkadaşlar hadi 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 hadi. Oh be, rahatladım. Şimdi şuradan basamak yapalım. Sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar. on beş dakikayı geçiremiyoruz videolarda. O yüzden Bayağı bir yapacağım. Şöyle on altı tane yeter. Hemen şimdi şuraya gidelim. Burayı şöyle şöyle şöyle. Yeteri kadar odunumuz var. Bitecek yani bu şey. Hemen şöyle şöyle dizelim. Yetmeyecek gibi de neyse. Evet yetmedi. Şuraya koyacağız. altı tane, on altı tane daha yapalım. yirmi tane yaptım. Yedek dursun biraz. Şimdi şunu şöyle koyarsak, ama şu basamaklar olmadı şimdi buraya. Neden diyeceksiniz? Ben geçerken vuruyor bana. Kal havaya kalkıyorum böyle. yirmi iki tane oldu. Bu bana her türlü yeter. Hemen şöyle yapalım. Hadi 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 hadi. Olmadı. Hemen şöyle kır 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 kır. Öyle yapalım. Ve bunu da bitirmeye başardık. Evimi çok güzel yaptık arkadaşlar artık. Evimiz çok güzel oldu. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Bir dahaki bölümde şey yapacağım arkadaşlar. Evin çatısını yapmayı düşünüyorum. Ve hoşçakalın.